Çok değerli öğrenci arkadaşlarım, yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Suç ve kabahatlerle ilgili konular üzerinde soru çözümleri yapacağız. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi suç ve kabahatlerin karşılaştırılması bakımından doğrudur? A. Suçlarda ceza sorumluluğu 12 yaşından başlar. Kabahatlerde ise bu yaş 14'tür. B. Suçlar kural olarak kasten işlenebilir. Kabahatlerde ise objektif sorumluluk esastır. C. Neticeli suçlarda neticenin meydana geldiği tarih esas alınır. Kabahatlerde ise failin icrai veya ihmali davranışı gerçekleştirdiği zaman işlenmiş sayılır. Neticenin oluştuğu zaman bu bakımdan dikkate alınmaz. D. Suça teşebbüste kabahate teşebbüste cezalandırılır. E. Bir fiil hem kabahat hem suç olarak tanımlanmış ise suçtan ve kabahatten dolayı ayrı ayrı cezalandırılır. Cevaba geçiyorum. Kabahatler Kanunu 11. maddeye göre fiili işlediği sırada 15 yaşını doldurmamış çocuk hakkında idari para cezası uygulanmaz. Bu hüküm dikkate alındığında A şıkkı hatalıdır. Yine Kabahatler Kanunu 9. maddesine göre Kabahatler Kanunu'nda açıkça hüküm bulunmayan hallerde hem kasten hem de taksirle işlenebilir. Bu madde gereğince B şıkkını da elemek gerekmektedir. Yine Kabahatler Kanunu 13. maddeye göre kabahate teşebbüs cezalandırılmaz. D şıkkı bu maddeye göre elenmelidir. Kabahatler Kanunu 15 Taksim 3'e göre bir fiil hem kabahat hem de suç olarak tanımlanmış ise sadece suçtan dolayı yaptırım uygulanabilir. Ancak suçtan dolayı yaptırım uygulanamayan hallerde kabahat dolayısıyla yaptırım uygulanır. Bu sebeple E şıkkını da eliyoruz. Kabahatler Kanunu 5 Taksim 2'ye göre kabahat, failin icrai veya ihmali davranışı gerçekleştirdiği zaman işlenmiş sayılır. Neticenin oluştuğu zaman bu bakımdan dikkate alınmaz. Bu madde hükmü dikkate alındığında C şıkkı doğrudur. Çünkü neticeli suçlarda da neticenin meydana geldiği tarih suçun işlendiği tarihtir.
İkinci soru, öncüllerimiz var. 1. Kabahat dolayısıyla idari yaptırım kararı vermeye ilgili kanunda açıkça gösterilen idari kurul, makam veya kamu görevlileri yetkilidir. 2. Mülkiyetin kamuya geçirilmesine mahkemece karar verilebilir. 3. İdari kurul, makam veya kamu görevlileri ancak ilgili kamu kurum ve kuruluşunun görev alanına giren işlerde kabahatler dolayısıyla idari yaptırım kararı vermeye yetkilidir. Kabahatler bakımından yukarıda verilen öncüllerden hangisi veya hangileri doğrudur? Cevaba geçiyorum. Kabahatler Kanunu 22. maddesine göre kabahat dolayısıyla idari yaptırım kararı vermeye ilgili kanunda açıkça gösterilen idari kurul, makam veya kamu görevlileri yetkilidir. İdari kurul, makam veya kamu görevlileri ancak ilgili kamu kurum ve kuruluşunun görev alanına giren yerlerde işlenen kabahatler dolayısıyla idari yaptırım kararı vermeye yetkilidir. Bu maddeye göre 1 ve 3 nolu öncül doğrudur. Mülkiyetin kamuya geçirilmesi ile ilgili Kabahatler Kanunu 18. maddesinde bunun mahkemeler tarafından yapılacağına ilişkin açık bir düzenleme yoktur. Bu sebeple 2 nolu öncül hatalıdır. Doğru cevap E şıkkıdır. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi kabahatlerle ilgili idari yaptırım kararı veremez? A. Yargıtay, B. İdari Kurul, C. Cumhuriyet Savcısı, D. Mahkeme, E. Kamu görevlileri. Cevaba geçiyorum. Kabahatler Kanunu madde 22. Kabahat dolayısıyla idari yaptırım kararı vermeye ilgili kanunda açıkça gösterilen idari kurul, makam veya kamu görevlileri yetkilidir. Kabahatler Kanunu madde 23. Cumhuriyet Savcısı kanunda açıkça hüküm bulunan hallerde bir kabahat dolayısıyla idari yaptırım kararı vermeye yetkilidir. Kabahatler Kanunu madde 24. Kovuşturma konusu fiilin kabahat oluşturduğunun anlaşılması halinde mahkeme tarafından idari yaptırım kararı verilir. Bu maddeler incelendiğinde Yargıtay'ın idari yaptırım kararı verme yetkisi yoktur. Bu sebeple doğru cevap A şıkkıdır. Dördüncü soru. Kabahatler Kanunu'nda yer alan soruşturma zaman aşımı bakımından aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Soruşturma zaman aşımı süresi 100 bin lira, Türk lirası veya daha fazla idari para cezasını gerektiren kabahatlerde 5 yıldır. Soruşturma B şıkkı, soruşturma zaman aşımı süresi 50 bin Türk lirası veya daha fazla idari para cezasını gerektiren kabahatlerde 4 yıldır.
C şıkkı, soruşturma zaman aşımı süresi 50.000 Türk lirasından az idari para cezasını gerektiren kabahatlerde 3 yıldır. D şıkkı, nispi idari para cezasını gerektiren kabahatlerde zaman aşımı süresi 18 yıldır. E şıkkı, kabahati oluşturan fiilin aynı zamanda suç oluşturması halinde suça ilişkin dava zaman aşımı hükümleri uygulanır. Cevaba geçiyorum. Kabahatler Kanunu 20. maddesinde zaman aşımı süreleri sayılmış. Sadece yanlış olan fıkra üzerinde durmak istiyorum. Nispi idari para cezasını gerektiren kabahatlerde zaman aşımı süresi 8 yıldır. Oysa şıklarda 18 yıl olarak verilmiş. Dolayısıyla bu şıkkın yanlış olduğunu ifade etmek gerekir. Maddeye göre nispi idari para cezasını gerektiren kabahatlerde zaman aşımı süresi 18 değil 8 yıldır. Diğer şıklar ise kanun maddesine göre doğrudur. Bu sebeple de doğru cevap D şıkkıdır. Beşinci soru, Kabahatler Kanunu'nda yer alan soruşturma zaman aşımı başlıklı düzenlemeye göre aşağıdaki kanunlardan hangisi bakımından idari para cezasını gerektiren fiilin işlendiği tarihi takip eden takvim yılının son günü bitimine kadar idari para cezası verilerek tebliğ edilmediği takdirde idari yaptırım kararı verilmeyecek kanunlardan değildir? A. 2839 sayılı Milletvekili Seçimi Kanunu, B. 2872 sayılı Çevre Kanunu, C. 2918 sayılı Karayolları Trafik Kanunu, D. 2972 sayılı Mahalli İdareler ile Mahalle Muhtarlıkları ve İhtiyar Heyetleri Seçimi Hakkında Kanun, E. 4925 sayılı Karayolu Taşıma Kanunu. Değerli arkadaşlarım, Kabahatler Kanunu'nun 20 Taksim 2. maddesinde çeşitli kanunlar sayılıyor ve bu kanunlar söz konusu olduğunda belirtilen ve idari para cezasını gerektiren fiilin işlendiği tarihi takip eden takvim yılının son günü bitimine kadar idari para cezası verilerek tebliğ edilmediği takdirde idari yaptırım kararı verilemez, verilmiş olanlar da düşer. Bu kanunlar arasında çevre kanunu sayılmamaktadır. Bu sebeple doğru cevap da B şıkkıdır. Altıncı soru 1. Cumhuriyet Savcısı kanunda açıkça hüküm bulunan hallerde bir kabahat dolayısıyla idari yaptırım kararı vermeye yetkilidir.
2. Bir suç dolayısıyla başlatılan soruşturma kapsamında bir kabahatin işlendiğinin öğrenilmesi halinde Cumhuriyet Savcısı durumu ilgili kamu kurum ve kuruluşlarına bildirebileceği gibi kendisi de idari yaptırım kararı verebilir. 3. Soruşturma konusu fiilin kabahat oluşturduğunun anlaşılması halinde Cumhuriyet Savcısı bu nedenle idari yaptırım kararı verir. Ancak bunun için ilgili kamu kurum ve kuruluşu tarafından idari yaptırım kararı verilmemiş olması gerekir. Cumhuriyet Savcısının kabahatlerle ilgili idari yaptırım kararı vermesi bakımından yukarıda verilen öncüllerden hangisi veya hangileri doğrudur? Değerli arkadaşlarım, yine Kabahatler Kanunu'nun Cumhuriyet Savcısının karar verme yetkisi başlıklı 23. maddesine bakıldığında 23. maddeyi tekrar tekrar okumak istemiyorum ama görüldüğü üzere bu maddede yer alan her üç öncülle doğrudur. Bu sebeple de doğru cevap E şıkkıdır. 7. soru. Kabahatler Kanunu'nda düzenlenen mülkiyetin kamuya geçirilmesi bakımından aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Güvenlik tedbiridir. B. Koruma tedbiridir. C. İdari tedbirdir. D. Adli para cezasıdır. E. İdari para cezasıdır. Cevap: Kabahatler Kanunu 16. maddesine göre kabahatler karşılığında uygulanacak olan idari yaptırımlar, idari para cezası ve idari tedbirlerden ibarettir. İdari tedbirler, mülkiyetin kamuya geçirilmesi ve ilgili kanunlarda yer alan diğer tedbirlerdir. Bu madde kapsamında doğru cevap C şıkkıdır değerli arkadaşlarım. 8. soru. 5 ayrı öncül içeriyor. İşlenen kabahatin haksızlık içeriği, failin kusuru, failin ekonomik durumu. 2. İşlenen kabahatin düzenlendiği kanun, failin kusuru, failin ekonomik durumu. 3. İşlenen kabahatin haksızlık içeriği, failin sayısı, failin ekonomik durumu. 4. İşlenen kabahatin düzenlendiği kanun, failin sayısı, failin ekonomik durumu. 5. İşlenen kabahatin düzenlendiği kanun, failin adli sicili, failin ekonomik durumu. Yukarıda verilen şıklardan hangisinde idari para cezası kanunda alt ve üst sınırı gösterilmek suretiyle belirlenmişse miktar tespit edilirken kullanılan kriterler bakımından tümüyle doğrudur?
Cevaba geçiyorum. Kabahatler Kanunu 17 Taksim 2. madde idari para cezası kanunda alt ve üst sınırı gösterilmek suretiyle de belirlenebilir. Bu durumda idari para cezasının miktarı belirlenirken işlenen kabahatin haksızlık içeriğiyle failin kusuru ve ekonomik durumu birlikte göz önünde bulundurulur. Kanuna bakıldığında işlenen kabahatin haksızlık içeriği, failin kusuru, failin ekonomik durumu kriterleri doğrudur. Bu sebeple doğru cevap A şıkkıdır. 9. soru. Aşağıdakilerden hangisi kabahatlere ilişkin yerine getirme zaman aşımı süreleri bakımından doğru değildir? A. 50.000 Türk Lirası veya daha fazla idari para cezasına karar verilmesi halinde 7 yıl. B. 20.000 Türk Lirası veya daha fazla idari para cezasına karar verilmesi halinde 5 yıl. C. 10.000 Türk Lirası veya daha fazla idari para cezasına karar verilmesi halinde 4 yıl. D. 10.000 Türk Lirasından az idari para cezasına karar verilmesi halinde 2 yıl. E. Mülkiyetin kamuya geçirilmesine ilişkin zaman aşımı süresi bakımından 10 yıl. Cevaba geçiyorum. Kabahatler Kanunu 21.2d maddesine göre 10.000 Türk Lirasından az idari para cezasına karar verilmesi halinde zaman aşımı süresi 3 yıldır. Bu sebeple D seçeneği yanlıştır. Doğru cevap da D şıkkıdır. 10. soru. Aşağıdakilerden hangisi kabahatlere iştirak için gereklidir? A. Kasten işlenmiş bir fiilin varlığı. B. Kasten ve hukuka aykırı işlenmiş bir fiilin varlığı. C. Taksirle işlenmiş bir fiilin varlığı. D. Cezalandırılabilir bir fiilin varlığı. E. Taksirle ve hukuka aykırı işlenmiş bir fiilin varlığı. Cevap: Kabahatler Kanunu 14 Taksim 3. madde. Kabahate iştirak için kasten ve hukuka aykırı işlenmiş bir fiilin varlığı yeterlidir. Kabahatin işlenişine iştirak eden kişi hakkında diğerlerinin sorumlu olup olmadığı göz önünde bulundurulmaksızın idari para cezası verilir. Bu maddeye bakıldığında doğru cevap B şıkkıdır. 11. soru. Ceza kanunlarının zaman bakımından uygulanması ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. Süreli hapis cezası bakımından lehe olan kanun geriye yürür. B. Adli para cezası bakımından lehe olan kanun geriye yürür. C. İdari para cezası bakımından lehe olan kanun geriye yürür. D. Lehe bir kanuni düzenleme yapılmışsa ceza ve güvenlik tedbirinin infazı ve kanuni neticeleri kendiliğinden kalkar.
E. Kabahatler karşılığında öngörülen idari yaptırımlara ilişkin kararların yerine getirilmesi bakımından lehe kanuni düzenleme yapılmışsa infazı ve kanuni neticeleri kendiliğinden kalkar. Değerli arkadaşlarım, cevaba geçiyorum. Kabahatler Kanunu 5. maddesine göre Türk Ceza Kanunu zaman bakımından uygulamaya ilişkin hükümleri kabahatler bakımında da uygulanır. Ancak kabahatler karşılığında öngörülen idari yaptırımlara ilişkin kararların yerine getirilmesi bakımından derhal uygulama kuralı geçerlidir. Bu maddeye bakıldığında da doğru cevap E şıkkıdır. 12. soru. 3 ayrı öncülümüz var burada da. 1. Türk Ceza Kanunu genel hükümler başlığı altında suçların icrai veya ihmali şekilde işlenebileceği düzenlenmiştir. 2. Kabahatler Kanunu genel hükümler başlığı altında kabahatlerin icrai veya ihmali şekilde işlenebileceği düzenlenmiştir. 3. Suçlar icrai veya ihmali davranışla işlenebilir. Kabahatler sadece icrai davranışla işlenir. Suç ve kabahatlerin icrai veya ihmali bakımdan işlenebilmesi açısından yukarıda verilen öncüllerden hangisi veya hangileri doğrudur? Cevaba geçiyorum. Kabahatler Kanunu 7. maddesine göre kabahat icrai veya ihmali davranışla işlenebilir. Dolayısıyla Kabahatler Kanunu'nun genel hükümler başlığı altında böyle bir düzenleme mevcut. 2 nolu öncül doğru. Suçlar da icrai veya ihmali davranışla işlenebilir ancak buna ilişkin Türk Ceza Kanunu genel hükümlerinde bir düzenleme mevcut değildir. Bu sebeple bir nolu öncül hatalıdır. Kabahatler Kanunu 5. maddesine göre 3 nolu öncül de bu noktada hatalıdır. Çünkü hem icrai hem ihmali şekilde işlenebilirler. Bu sebeple de doğru cevap B şıkkıdır. 13. soru. Bay A kumar oynayarak 10.000 TL kazanç elde etmiş ve kolluk tarafından yapılan baskında Bay A 10.000 TL ile birlikte yakalanmıştır. Bu halde 10.000 TL bakımından aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılabilir? A. Mülkiyetin kamuya geçirilmesi. B. Kazanç müsaderesi. C. Eşya müsaderesi. D. Taşınmazlara hak ve alacaklara el koyma. E. Tüzel kişilere özgü güvenlik tedbiri. Cevaba geçiyorum. Kabahatler Kanunu 34. maddesine göre kumar oynayan kişiye 1000 Türk Lirası idari para cezası verilir. Ayrıca kumardan elde edilen gelire el konularak mülkiyetin kamuya geçirilmesine karar verilir. Bu sebeple doğru cevap A şıkkıdır.
14. soru. Bay B sahibi olduğu kıraathanede tombala çekme yöntemiyle kumar oynatmaktadır. Bay B'nin sahibi olduğu kıraathaneye yapılan baskında tombala aletleri yakalanmıştır. Yakalanan tombalalara aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılabilir? A. Mülkiyetin kamuya geçirilmesi. B. Kazanç müsaderesi. C. Eşya müsaderesi. D. Taşınmazlara, hak ve alacaklara el koyma. E. Tüzel kişilere özgü güvenlik tedbiri. Cevaba geçiyorum. Türk Ceza Kanunu'nun kumar oynanması için yer ve imkan sağlama başlıklı 228. maddesinin 1. fıkrasına göre kumar oynanması için yer ve imkan sağlayan kişi 1 yıldan 3 yıla kadar hapis ve 200 günden aşağı olmamak üzere adli para cezasıyla cezalandırılır. Görüldüğü gibi kumar oynamak kabahat, kumar oynanması için yer ve imkan sağlama ise suçtur. Türk Ceza Kanunu'nun eşya müsaderesi başlıklı 54. maddesinin 1. fıkrasına göre iyi niyetli üçüncü kişilere ait olmamak koşuluyla kasıtlı bir suçun işlenmesinde kullanılan veya suçun işlenmesine tahsis edilen ya da suçtan meydana gelen eşyanın müsaaderesine hükmolunur. Bu sebeple doğru cevap C şıkkıdır. 15. soru. 1. Kabahatler kanunda açıkça hüküm bulunmayan hallerde hem kasten hem de taksirle işlenebilir. 2. Türk Ceza Kanunu'nun hata hallerine ilişkin hükümleri ancak kasten işlenebilen kabahatler bakımından uygulanır. 3. Taksirle işlenen kabahatlere ilişkin Türk Ceza Kanunu'nun taksirli suçlara ilişkin hata hükümleri uygulanır. Suç ve kabahatlere ilişkin manevi unsur ve hata hükümleri bakımından yukarıda verilen öncüllerden hangisi veya hangileri yanlıştır? Cevaba geçiyorum. Kabahatler Kanunu kast veya taksir başlıklı 9. maddesine göre Kabahatler Kanunu'nda açıkça hüküm bulunmayan hallerde hem kasten hem de taksirle işlenebilir. Hata başlıklı 10. maddesine göre ise Türk Ceza Kanunu'nun hata hallerine ilişkin hükümleri ancak kasten işlenen kabahatler bakımından uygulanır. Bu hükümlere göre 1 ve 2 nolu öncüller doğrudur. Türk Ceza Kanunu'nda taksirli suçlara ilişkin hata hükümleri yoktur. Bu sebeple doğru cevap C şıkkıdır.